Bacılar bir açılış yapayım değil mi? Hayırlı haftalar. Haftanın ilk günü. Nefes bugün okula gitmedi. Neden derseniz önce bir halinizi hatırınızı sorayım. İyisinizdir inşallah. Bizler iyiyiz. Nefes bugün okula gitmedi. Öğretmen valilik tarafından herhalde doğru hatırlıyorum. Görevlendirilmiş hani ehliyet sınavları için oraya gidiyormuş. Bugün okula gitmedi yani. Ondan sonra biz de kahvaltı falan ettik işte. Şimdi Nefes'e forma bakacağım. Hani annemle gitmiştik ya. Hafta sonu. Oraya gideceğim arkadaşlar. O inşallah orada vardır. Öyle yani evi şöyle bir toparladım. Şuraya da buzlukta ne çıkardım? Fırında böyle patates, soğan falan et de böyle fırında bir yemek yapayım. Yanına da pirinç pilavı yaparım. Öyle gelirken ekmek alırım. Şu lambaları kapatayım. Nefes o oyuncağın orada bak. Neyse. Bugün hava güneşli ha. Ya. Helal helal. Ne oldu? Allah düştü. Şey halen gelmedi ha. Apartmanı temizleyenler gelmediler. Acil işleri çıkmış. Onun için gelmediler. İnşallah burada da vardır. Vallahi ya. Hiç burada öyle yerler yok mu? Ha Nefes bak varmış okul formaları. Gördünüz mü? Bacılar orada yokmuş. Diğer iki okul varmış. Ay bizim orada bir tane daha yer var ya, oraya gitmem lazımmış. Ondan sonra yalnız var ya, neyse onu evde anlatırım dur. Şey ya benim sakızım var biliyorsunuz. O burada satılıyor ama onu da bulamadım. Geri oraya gidiyor. Boşuna dolmuş parası <laughs> verdik, görüyorsun değil mi? Bacılar resmen ben sakızımı bulamıyorum. Kara borsa oldu. O değil nefes. Onun işte yedilisi oluyor. Bak şöyle yedilisi oluyor. Bu 90 lira. Bu ne böyle? Şöyle işte şunun böyle oluyor. O yok bak. Kara borsa oldu. Ben dün şey bir tane reels gördüm bacılar. Bu hiç iz bırakmıyormuş camlarda. Hani camları pencereleri silince bu lavantalı olan hiç iz bırakmıyor. Şimdi bu yer için de gerçi. Hani bunun şöyle boyutu olanlar hiç camda falan iz bırakmıyormuş. Hep bayanlar öyle reels satmış, baktım yani. Görüyorsunuz değil mi? Boşu boşuna dolmuş parası yine vereceğim. Bu öbür bizim o taraftanmış Nefes. Ama ben sandım buradan aldım yani. Burada hayır, iki okulunki var farklı burada. iki tane farklı okul var ya. Onların varmış. İşte dur bakalım. Ay şimdi yemek de yapmadım ya, evde yemek yok. Yok biz geç yedik. Hani aç değiliz. Ama insan yemeksiz kalınca böyle hani yemeğini bir an önce yapmak istiyor, değil mi? Bir tereddüt oluyor mu? Dur bakalım. Efendim Nefes.
Nereden almış? E niye Nefes önce söylemedin de şimdi iş işten geçtikten <laughs> sonra söylüyorsun? Bak hatırlıyormuş kendisi. Her yerde olduğu gibi burada da inşaat var. Elini ver. Ay şunlar reyhan ha. Dur hele. Kurumuş gerçi bak. Nereye? Ne canım o şeye basma. Elinizi verin hadi gelin. Hep reyhan baksanıza. Nefes dönecek miyiz? Nasıl? O işhanı neredeydi? Ha, bu taraftan mı? Kız yok, buradan da gidiliyor hatırla. Buradan da gidiliyor. Nefes yaklaş yanıma gel. Sen yolu uzatacaktın, ben yolu kısalttım. Bu kadar basit. Böyle arkadaşlar bulduk da bu iyi değil mi? 5 numarasını giydirdim, o da çok büyük geldi. Neyse bu iyidir. Kollarına bakayım hele Nefes. Şöyle bir çek kollarını. Çek kollarını bakayım. Büyük alan da seneye de giysin. <laughs> Hemen yoldayken de aklıma geldi bacılar. Nefes'in resim defteri bitmişti ya. Onu da alayım dedim. Resim defteri yok. Yanında resim dersi vardı. İyi oldu yani. Ay niye dipten çekiyorsam. Geldik bacılar. Saat 5'i 23 geçiyor. Yolda yürümekten öyle vakit geçti. Neyse. Hemen yapacağım. Aslında dedim bugün yetişmez mi? Sonra düşündüm dedim ki ne bir bunları doğrayacağım. Fırına atacağım. Ne dedim yap dedim. Bugün yani yapacağım bunu arkadaşlar. Yanına da pilav yapacağım. Ay o kadar dışarıda bekledim. Halen erimemiş. Nefesle formanı aldık da. Şimdi o formasının rengi bak şöyle renk bacılar. 5 numara vardı, aynı tunik gibi olmuştu. Ama ben şey düşündüm hani çeker diye. Öyle değil mi Nefes? Sonra yine büyük aldım. Zaten ortaokula geçince hani 5. sınıfa geçince bu rengi değişecekmiş. Bordo renk olacakmış. Bacılar bir de bunun kapşonlusu vardı, böyle iplisiydi. Sonra hani abi de dedi ki hani çocuk rahat edemez. Ben de öyle hani kapşonlu olmasın dedim. Şöyle bu arka taraf arkadaşlar bakın böyle renk. Böyle aldım. Hem kapşonluydu hem de burada ipler vardı böyle. Rahatsız olur dedim. Solmuş muydu? Nefes orada kalsın onu hangi şeyle yıkasam? Hiç o renkte kıyafet bir şey de yok ha. O ilk şeye gitsin. Aldık yani. Aldık ve geldik.
Ekmek de aldım gelirken. Böyle geldik işte. Ay insanın yemeği olunca ne kadar şimdi yemeği olsaydı geçerdim. Oldu. Oh, ay yemek <laughs> yok diye. Şimdi yemek yapmayla uğraşacağım. Görüyorsunuz değil mi? Bugün bende bir baş ağrısı oluştu.
Ne?
Başım ağrıyor. Bacılar bak şimdi ben bunu böyle soyuyorum. Sonra siz diyorsunuz Nazlı ne kadar çok kalın soyuyor. Ama gerçekten yemin ederim kamerada öyle gözüküyor. Ben öyle kalın soymuyorum. Bak çünkü her sorduğumda bana öyle yorum geliyor. Onun için ben şimdiden söyleyeyim yani.
Annem öyle soymuyor. İncecik soyuyor.
Bacılar ben yeni bir diziye başladım. Hiç aklınıza gelmeyecek şey.
Türk malı.
Söyleme nefes. Oy söyleme. Söyleme dedim hemen. <laughs> Biliyordum ben söyleyeceğim. Onun için hemen söyleme nefes dedim. Türk malı duydunuz gerçi. Türk malı dün YouTube'u geziyordum böyle. Sonra bir baktım 2000'li yılların dizileri yazdım. Sonra Türk malı çıktı. Ben Türk malını çok seviyorum. Komik bacılar. Bir de bizim hani YouTube'dan size anlatmıştım ya, hani YouTube'dan
Gidiyor.
başlatmıştım değil mi? Ha. YouTube'dan hani çıktı dedim ya, hani diğer taraftan giriş yapıyoruz dedim. Onu da Samet geldi hemen yaptı. Onu da Samet yaptı arkadaşlar. Bir de hani bizim YouTube nasıldı biliyor musunuz? Mesela 15 dakika kalsın sonra geri kendiliğinden çıkıyordu YouTube'dan. Samet onu da yaptı. Öbür türlü izlediğimiz zaman hani böyle şeyi aynı masaüstü gibi oluyordu. Ona göre böyle bulanık gösteriyordu. Hiç güzel değildi değil mi Nefes?
Anne bir de böyle kalitesiz.
Ezan okunuyor. Aynen.
Mesela böyle rahat yapamıyordu.
He oku getir böyle uğraş uğraş. Ama yaptı Samet yani.
Ama YouTube'da böyle hani şey.
Bir YouTube keyfim var dedim, o da mı gidecek ya?
Gitmedi anne.
Dayın yaptı. Bunu böyle küçük küçük doğrayacağım bu şeyleri.
Anne ben resim çizdim.
Çiz. Ama nefes hepsini harcama öyle. Çünkü daha bir sayfayı bitirmeden diğerine geçiyor. Hepsini öyle yapıyor. Öyle yapma kızım. Hadi. Ha ben şunu yapayım da bacılar size sıkılmayın.
Camlardan kalemliği nerede?
Bazanın altına koydum.
Tamam ben çıkartayım.
Ha dün de Letgo'ya baktım, kadının biri mesaj atmış, demiş ki ikisini de almak istiyorum demiş. Ben de dedim tamam dedim, dur bakayım daha mesaj yazmadı. Bugün şey yaptım. Baktım daha görmemiş mesajı. Dur bakayım ne olacak. İkisini de almak istiyorum demiş. Bazaları da.
Ben daha çok niçin istiyorum biliyor musunuz?
Anne.
Bazı ranzayı. Nefesin çalışma alanı olacak. Şimdi mesela yazınıyor ama orada çalışacak ya balkonda. O yani onun hani şimdi mesela o şeyi de götürebilirim. Hani şunu götürüyorum ortada. Ama böyle yer daralıyor onun için hani o ranza baza satısı daha açık olan olacak ya. Rahat rahat yapar onun için diyorum. Yoksa şey var, ortada yer var.
Anne böyle boşluk kalırsa oraya kayarsın. Boşluk.
Neyi?
Boşluk kalırsa oraya kayar.
Neyi koyarım? Masa sandalyeyi mi? O masa sandalyeyi oraya koyacağım zaten.
Yok, ranzanı.
Ranzayı şey yapacağım kızım. Şu kardeşinin yatağının yerine koyacağım. Öbür taraf hep açık olacak. Anladın mı?
Tamam.
Öyle yapacağım inşallah Allah izin verirse.
Anne oraya halı da yerleştir. Bak kendi halıyı yerleştir.
O postu şey yaparım.
Anne.
Hem mesela öyle yapınca şimdi benim o şifonyer değil mi? Şifonyerden dolayı kapı tam kapanmıyor. Hem o şey olursa şifonyeri biraz ittiririm, o kapı kapanır. Hani yer kalır. Aman öyle işte o yüzden neyse şu yemeği yapayım da görüşürüz sonra. Şöyle hazırladım arkadaşlar. Dur orada öyle kalsın. Şöyle salça, biber salçası. Aa, benim biber salçam az kaldı ha. Biraz kekik. Toz biber. Karabiber. Acaba kimyon eklesem mi? Ha? Kimyon eklesem mi acaba? Eklemeyeyim değil mi? Boş ver, eklemeyeyim. Biraz tuz ekleyeyim. Ay dolabı bir açtım bacılar. O alt tarafı. Baktım kahverengi bir su. Benim aklıma direkt şey geldi. Nar eşkisi. Sonra dedim nar eşkisini ben kenara koydum. Şu sirke dökülmüş. Ay neyse ki temizledim. Ağzı da halbuki kapalıydı ha. Neyse tuzu az olursa önemli değil. Çok olmasın da tuzu. Böyle az koyayım. Sosuna da şimdi koyacağım ya. Sıcak su vardı değil mi?
Hadi.
Nefes şu koltuğu çek de fırını çalıştıracağım kızım hadi.
Hadi.
Hadi annem.
Tamam. Neyse.
Şimdi Yani artık fırına vermek istiyorum şu yemeği. Hemen pilav yapacağım. Zaten pilavda şey ıslamadan yapıyorum ya. Çok lezzetli oluyor bacılar. Tabii. Artık ben önceden var ya hep şey biliyor musunuz, size söyledim gerçi değil mi? Hep ıslayıp yapardım, artık öyle yapmıyorum. Yalnız ellerim titriyor. Ha niye öyle?
Neden?
Bugün ben öyle oldum. Ellerim titriyor benim. Benim ellerim titriyor.
Anne acayip sesli oldu.
Kız niye öyle oldum ben bugün? Ha? Nefes bir tane peçete getirir misin kızım?
Ben şarkımı yapıyorum. Ya. Anne.
Ver oğlum. Aferin, teşekkür ederim.
Ay.
Nefes o üçlüyü getirsene bana. Şey var ya uzatma. Onu getir kızım hadi. Aa bunun uzatması nerede? Aha. Hadi Nefes çabuk çabuk.
Tamam tamam ben de.
Bak bu kadarcık şeyle. Biraz daha olsaydı tam olur. Kahve sohbetinde size bir şey anlatacağım. İnşallah. Ay ben bunu neyle çalıştırayım bu renk şeyi ya. Can Muhammed. Can Muhammed lütfen.
Anne senin sakızını almış ha.
Sakızımı. <gasps> Aa! Sakızımı almış bak. Vallahi ben bunları zor buldum. Böylesi olmuyor bacılar. Şöyle.
Ben
Bu çok güzel. Ferahlatıcı. Basit bir sakız diyebilirsiniz ama öyle değil işte. Şundan böyle alıyorum. Bu da zor bulunuyor. Gerçekten mideme falan iyi geliyor.
Tamam bak senin resmini çizecektim, çizmiyor.
Yemek hazır. Getir kızım. Ha. Hemen şunu çalıştırayım. Yarın okul var çünkü. Önce bir ön yıkama.
Bak onu ben bilmiyorum.
Sonra tekrardan atarım. Hemen pilavı da yapayım arkadaşlar. Nefese bir tane daha hani şimdi diyebilirsiniz Nazlı yedek alsaydın keşke. Ama satıcı abi ne dedi biliyor musunuz? Abla dedi kaça gidiyor dedi 3. sınıf. Zaten dedi şey ortaokula geçince bordo renk olacak dedi. Onun için 2 tane bence alma dedi. Kendi de daha ben de bir tane aldım hani. O ortaokulların şey ilkokulla ortaokul bir ya nefesin. Bordo renk olacakmış. Onun için yani.
Yoksa hani şey olsaydı yedek. Ay hiç sol elle yapamıyorum ha. Şunu da yapayım da böyle. Bu niye sallanıyor? Bugün ne oldu biliyor musunuz bacılar? Size göstereyim. Ocakta çay ısıtıyordum. Ben de bu bez şuradaydı ya, şuraya koydum. Buraya gelmiş. Ay bacılar yandı, bakın şimdi göstereyim size bak. Ay yandı biliyor musunuz? Bir de ocağa yapıştı. Allah'tan geçirdim. Hatta biraz izi kalmıştı. Bak gördün mü? Sildim. Bak böyle yandı. Ondan sonra bak şurası nerede? Ha, şuraya sıçradı. Bunu çok şey yapamıyorum. Uğraşmam lazım da. Ama var ya çok korktum ha. Allah korusun beterinden. Ha, flaş açıldı. Bakın yemeğim hazır. Şöyle pilavım da hazır. Şuraya da makineye ikinciyi çalıştırdım. Ay telefon gitti. Arkadaşlar yemeği falan yedik. Oturduk biraz dinlendim. Şimdi ben mutfak dolaplarını yapacağım. Çünkü neden bugün yapacağım biliyor musunuz? Yarın yapamam. Yarın pazar işi var. Banyo işi var. O yüzden dedim bugün vaktim varken şunları hemen halledim. Zaten hemen olur. Hemen hallederim yani bir saat içinde inşallah. Şuraları halledim diyorum. Bacılar bakar mısınız? Suyun kirine bak. Geçen ay yapmadım mı? Şuna bak. Ama ben bir de tüpü de sildim. O da var yani. Bir de o gider boruları var ya, onları da sildim. Tabii ondan dolayı da böyle kirlendim. Neyse bitti. Çok şükür yapabildim. Bitti bu ayda. Bacılar yine şöyle. Bu defa buraya oturacağım. Çünkü orası benim belimi ağrıtıyor ya. Şey yapmayacağım yani. Oraya oturmayacağım. Ay bacılar ben size ne anlatacağım onu söyleyeceğim ya. Dur şunu şöyle yapayım da iyice. Yalnız var ya çok sıcak tutuyor ha. Şey diyecektim ya. Acaba yine telefonum eskisi gibi mi oldu? Bugün bir yorum gördüm de hani sesin gelmiyor diye. Açtırmıştım hoparlörünü, hatırlıyorsunuz değil mi? Gerçi neden hatırlayacaksınız da. Video çekmiştim de işte. Yine öyle olmuş demek. Neyse. Bacılar bugün ne oldu biliyor musunuz? Ben böyle mutlu oluyorum. Şimdi hani ben o ilk gittiğim yer var nefese form almak için. Oraya gittim ya. Yakınlaşayım da ses gelsin. Ondan sonra işte oraya gittim. Sonra baktım kırtasiyeci abi gülümsedi, dedi abla dedi sen Nazlı Seslisin değil mi? Evet dedi, benim eşim dedi seni çok severek izliyor. Her defasında buraya geliyor, Nazlı'yı ben görmek istiyorum, görmek istiyorum. Seni görmek çok istiyor dedi. Canım Ahmet ayağa kalktı. Ondan sonra görüntülü arayayım konuşur musun dedi. Olur dedi. Tabii konuşurum dedi. Ondan sonra bacılar görüntülü aradı.
Biz konuştuk. Çok tatlı bir bayandı. Nesli diyordu herhalde, Neslihan ismi kısaltıyor yani. Buradan Neslihan Hanım'a selamlar, sevgiler. Konuştuk. Çok böyle var ya, çok sıcacık daha. Tekrardan ona selamlar, sevgiler. Gerçekten ben böyle görünce sevildiğini bilmek güzel bir duygu. Böyle sevildiğimi görüyorum ya, hoşuma gidiyor, mutlu oluyorum. Öyle oldu. Cumartesi günleri eşinin dükkanına geliyormuş. Ben dedi her cumartesi günü oradayım dedi. Bir gün Allah nasip ederse inşallah görüşürüz hani. Öyleydi bacılar. Bunu dedim kahve sohbetinde anlatayım. Şimdi sizin kendinizde, konudan konuya atlıyorum. Sizin kendinizde en çok sevmediğiniz huyunuz ne? Ben söyleyeyim mi? Uykumun ağır olması. <laughs> Hiç sevmiyorum. Elimde de. Yani benim uykum ağır. Ağır bacılar. Uykum çok ağır, biliyor musunuz? Bu huyumu da gerçekten sevmiyorum. Elimde değil. Mesela var ya, annem de Seher de, mesela annem gibi oluyor mu? Kapıyı açıyorum, balkon kapısını. Böyle hatta balkon kapısını bile yürüyorum. Annem böyle bakıyorum uyanıyor. Seher de öyle. Böyle bir uykuları hafif. Benim <laughs> hiç öyle değil. Hiç. Ha bak bunu buraya getirmişler. Ha, nefesin beslenme şeylerini. Bacılar. Neyse ben burada kapatıyorum izniniz olursa. Vakit bayağı bir geç oldu. Daha videomu düzenleyeceğim. Burada kapatayım. Yarın inşallah görüşürüz o zaman. Hoşça kalın.